Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün videomda arkadaşlar e, gene Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar şöyle bir delik kazdım, hemen göstereyim içini. Bir madene çıktı arkadaşlar. Bu videoya hızlıca giriş yaptım arkadaşlar. Önceki video beş dakika hiçbir şey yapamamışız. Emre ile hemen bu madenin
Al oğlum.
arkadaşlar birazcık böyle
Fazla fazla iskelet olabilir.
Emre, evet arkadaşlar biraz ana baba günü veya altın günü denebilir. Kısır günü.
Altın günü. Kısır.
<laughs> Kısır.
Aa, lan nasıl vur? Ya
Arkadaşlar Emre orada can çekişiyor. Ben burada demir arıyorum yani.
öldüm. Abi adam oradan iskelet çıkıyor, yanımdan iki tane zombi vuruyor.
Lan su ne alaka? Lan. Aa, yanlış yeri kapat.
Yin ben senin yin. Yün ya. Tam bir yün adam. Ya abiciğim.
Ya sen nereden çıktın oğlum?
Ya abi yanlış tarafa gidiyorum diyorum. Doğru tarafa gidiyorum.
Arkadaşlar dakika bir gol bir vallahi.
Yavaş burada mıydı?
Lan siz bunlara yer yapmam lazım arkadaşlar.
Kimlere?
Ya sen niye ara çıktın?
Köpek! Köpek! Kemik ver abi kö köpek buldum.
Benim de kemiğim yok.
Ya.
Ya Emre boş ver.
Dur.
Ya Emre öf. Burada elli tane köpek var.
Domuz etimi yapayım. Zombi. Zombi eti.
Ha, evcilleşik.
Evcilleştirmeyeceğim. Tutacağım. Altını kazacağım. Hey! Abi altını kaz altını.
Ya ben ana baba günündeyim ya. Öf. Oo, oo, e. Hayır yani nesin oğlum? Canını yedi arkadaşlar kazmanın. Oyun kasıyor. Zombi yüzünden oyun kasıyor. Demir.
Az önce yani dünkü video gibi bir besmele daha çekesim var şu an. Ya. Arkadaşlar Minecraft aranızda profesyonel oynayan var mı? Benimle iletişime geçebilir mi lütfen?
Yani arkadaşlar
Ya yorumlardan yazın, ben size her türlü ulaşırım ya.
arkadaşlar varsa var varsa yani <laughs>
O kadar kötü. Lan. Ya Emre'ymiş arkadaşlar, çok korktum ya. Kendim kendimi görüyorum sandım. Sen yürü git. Hua. Arkadaşlar ma.
ana baba görü. Arkamda creeper patladı.
Arkadaşlar ben hemen şuradan kendimize demirlerimizi alıyorum. beş tane demir. Ondan sonra hızlı bir şekilde çalışma masasına gidiyorum. Şunu yapıyorum. Şunu atıyorum. Şunu alıyorum.
Onu nasıl koydun abici?
Şunu yapıp şöyle yapıyorum. Bir tane bu. Bunu atıyorum. Bunu alıyorum.
Buraya nasıl meşale koymayı becerdim ben?
Her Emre gel, gece oluyor. Uyu. Arkadaşlar. Neyse bu video biraz dolu dolu geçti arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Benim ilk videoma gelen gibi bir şey bekliyorum arkadaşlar.
Dediniz. Ne gelmiş?
İlk günden böyle bayağı bir kişi abone olursa ve bayağı bir kişi
Ya.
like atarsa arkadaşlar, yani artık ben profesyonel oynamaya başlayacağım. Profesyonel oynamaya başlayacağım dedim yani, Nether'a falan gitmek yani o ende falan boş verin onları ya. Belki on bölüm sonra gideriz.
Ya kemiğin var mı kemiğin?
<laughs> Yok.
Yok öyle yok. Onca ana baba gülüydü ora.
Gülü.
Gülü.
Ana baba günü değil, gülü.
<laughs>
Ana baba gülü, ne yapıyorsun?
Abi bu ne?
Sen çok değerli bir gülmüşsün.
Ama an alma. Onu onu ben seni.
Of Emre abimiz skills.
Bir tane kemiğim oldu.
Bir dakika. Emre kaç? Aa, dur ben sana kömür atayım. Meşale yap.
Al şu kömürleri. Arkadaşlar lava pool bulursak bana at ondan sonra şeyleri. Lan ne vuruyor? Bebe bak yürü git. Bebe bebe bebe.
Bana yaklaştırma.
Bebesin sen. Tamam. Bu arada kılıcını da atayım hemen.
Ben de sana şunun yarısını atacağım. Kaç tane geldi?
on yedi.
Ben
Boş.
Demir!
Hemen yap, hemen demiri.
Benim kazmam kırıldı yalnız.
Atayım hemen. Hayır atamayayım hemen.
Oğlum demir kılıç mı yaptın?
Ya ben yaptım Emre şu arkamda.
Yo. Sen ben sen abimi abimi ne demir?
Sen Emre demir nerede? Demir nerede? Ha demir. Aa şurada demir varmış. Sen gördüğün her şeyi bana söyle. Arkadaşlar elmas bulursak tepkimize şaşırmayın.
Bence de.
Bizim eski videolarda elmas buluşumuz. Ya videoya çekmedik.
Abi demir.
Tamam hemen alıyorum.
Yani elmas bulduğumuz abi demir.
Emre sana vuruyorlar. Ya kim?
Ana baba günü lan bugün. Oha. Ana baba günü.
Arkadaşlar bu yani bu videoda baya biraz geliştik en azından.
Lan. Ya kemik çıkmadı.
Arkadaşlar biz biraz madeni keşfedelim. Ondan sonra gelelim arkadaşlar. Ben buraları keserim.
Bence de.
Arkadaşlar birazdan fazla ilerlemiş olabiliriz. Ama hala lav çukuru yok. Arkadaşlar Emre o kadar yani şey yaptı ki telefonun şarjı bitti.
kırk altı gitti.
İşte arkadaşlar yani. O kadar uğraştık. Bunun için bir like'ınızı hak ederiz.
Aradan on saat falan geçti. Ve arkadaşlar biz sizin için on saattir çalışıyoruz. Yani on saattir kasıldık. Abi e, envanterini gö- gösterir misin?
Arkadaşlar şu demirlere bakar mısınız? Ve bir stek demirimiz daha var. Yani biz kesin olarak demir set olalım.
Aha, nerede o iskeletor? Lan. Nereden vuruyor?
İskeletor işte beni öldürdü. Baş. O iskeletor beni öldürdü.
Anam.
Arkadaşlar öldüm. Abim de bir tane yatak yapmıştık.
Arkadaşlar.
Abim onu kırdırttı.
Lan atla aşağı.
Checkpoint'im de git Checkpoint'im de gittiği için en baş en baştaki yerde, doğduğumuz yerde şarjım bitti.
Arkadaşlar çok ilerledim ama hiçbir şey yapamıyorum.
<laughs> Ölmen için de görüşürüz diyoruz abi. Ölmen için on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Lan!
Saldırın.
Hayır. Ya abi burada niye böyle?
Saldırın. Saldırın dedim, saldırdılar. Saldırmayın.
Arkadaşlar ya.
<laughs>
Diğer bölüm buradan devam ederiz. Arkadaşlar. Emre de gelir yanıma arkadaşlar.
Oraya benim için de yer aç. Benim için de yer aç.
Açıyorum. Arkadaşlar diğer bölüm buradan devam ederiz. Ay.
<laughs>
Altım
Boşluk sandım ama.
kırık sandım.
<laughs> Boşluk sandım ya.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Fazla bir şey yapamadık gene ve gene ve gene. Arkadaşlar bir lav çukurun yani bir lav çukuru nasıl veya hangi dur be Emre.
Gelirken ben
Bir lav çukuru nasıl veya hangi ko- koordinatlarda en fazla bulunur yazar mısınız arkadaşlar lütfen. Hayır, altımı kırmayacağım.
ben gelirken bulmuştum.
Ne?
Bulmuştum ya la.
Ya arkadaşlar bir tane lav bulmuş. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.
Buldum, abim de gördü.
Evet. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.